Merhaba arkadaşlar, Firdes Demir İğne Oyası ve Tasarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık gönül çelen oyamızı bitireceğiz inşallah. Şimdi daha önce büyük çiçeğin yapılışını göstermiştim. Ee, tamamen bitirdik. Şimdi ortasını yapmamız gerekiyor. Şimdi ortasını yapacağız ama çok fazla şey e, yapım e, ilmeklerle ilgili çok fazla oyalamak istemiyorum sizi. Sadece püf noktalarıyla e, ilgili e, bir şeyler anlatacağım. Şimdi burada dörtlü kök başladık. E, mecburen dört yaprak olacağı için burada. Burada içine üçlü kök başlamak zorundayız. Bu kökün üçlü kök olması gerekiyor. Ama üçlü kök yaptığımızda yukarıya çıkarken kullandığımız ilmeği de kullanarak dört yaprak yapabiliriz. Şimdi şurada bir üçlü köküm vardır benim. Evet. Çok belli oluyor mu? Onun yapılışını da göstereceğim size. Şimdi yaparken de anlatacağım onu. Evet. Şimdi üçlü kökümüzde her zaman bir tane fazladan ilmeğimiz vardır arkadaşlar. Veya dörtlü kök başladıysak beşli olarak da kullanabiliriz biz onu. Şimdi başlayarak göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir püf noktası, önemli bir noktayı söyleyeceğim size. Elimizde halkamızı oluşturduk. Başlangıç düğümümüzü attık. Mutlaka ters çevirin. Bu ipin olduğu tarafta çalışmayın zürafalarınızı. İpin tek kat olduğu tarafa çalışın. Neden? Birincisi, iki tane ip olduğu için tutturma ihtimaliniz çok yüksektir zürafaları atarken. İpin katından geçirirsiniz. Alttaki e, borunun e, tel geçireceğimiz kısmı kapanır ve bir daha açılmaz ya da kapanmayabilir de. Bakın bu şekilde üç tane ilmekten boru yapacağım. Şimdi bunu çok rahat kapatabilirim. Gerektiği zaman da açabilirim. Çünkü gevşek bir boşluk var orada. Onun için zaten oyalarda o şekilde kullanmak istediğimiz için biz bu şekilde yapıyoruz kökleri. Şimdi bütün hepsine batacağım. İkinci sıraya geçtim. Burada üç ilmekle yapılan borudaki dördüncü ilmeğin nerede olduğunu göstereceğim size.
Bakın yukarıya çıkarken yaptığım ilmeğim var. Ona da battım. Şöyle iri attım ki özellikle rahat görebilesiniz diye. Çünkü iplerim çok ince, benim ilmeklerim çok küçük olur arkadaşlar. Görmekte zorlanırsınız. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç tane zürafamız var. Bir de yukarıya çıktığımız ilmek var. Ee, biz bazen bunu dördüncü ilmek olarak kab-, kabul eder, üzerine yaprak yaparız. Bazen de bu son ilmeği sıkıştırırız. Pardon, düğüm atamadım. Hayret bugün. Evet. Bazen de bunu bu şekilde sıkıştırabilirsem tabii ki sıkıştıracağım. Kör ilmek gibi yapıp orada kaybedebiliriz arkadaşlar. Biraz düğüm oldu orası. Açamıyorum da şimdi. Bozulacak. Evet. Bu şekilde bazen kaybediyoruz. Bazen de dördüncü ilmek olarak kullanıyoruz. Püf noktası bu. Şimdi burada üçlü boru yapıp üzerine dört tane yaprak çalıştık. Deminki anlattığım şekilde. ikiden başlıyoruz. sekize kadar arttırıyoruz. Zaten gözlemeli ilmekte arttırmayı ve eksiltmeyi gösterdim biliyorsunuz. Sıfıra kadar eksiltiyoruz. iki tane bir içine bir yapıyoruz. Tepeye çıkıp sıfırlıyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. Yani bunu çok fazla tek tek göstermeme gerek yok. Sadece burada bir tane şey göstereceğim. Ekleme yerini. Pembe ipimizi alıyoruz. Bir tarafa bağlıyoruz. Sonra diğer tarafa iğnemizi batırıyoruz. İpimizi de koyuyoruz araya sağlam olsun diye. Çok küçük bir köprü. Minik bir köprü yaptım. Şimdi bu köprünün içine sağa doğru geleceğim ilk önce. Sonra sola doğru bir tane pipirik pırpır veya büyük ilmek biraz yapıyorum. Sonra o büyük ilmeğin içine, çok az büyük ilmeğin içine geriye geliyorum. İki kere sarıyorum ve bitiriyorum. Tabi dolaştırmazsam bugün besmele de çektim ama bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz ve kesiyoruz arkadaşlar. Hepsinin arasını aynı şekilde pembeden çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi pembelerini yaptım. Aralarda bazen ipler bu şekilde kalabiliyor. Bakın küçük şeyler kalıyor. Onlar da korkutuyoruz arkadaşlar, yakmıyoruz. Çakmağı getiriyoruz, çekiyoruz. Getiriyoruz, çekiyoruz. Biraz fazla bile geldi. Evet, bu şekilde yakmadan küçük düzeltmeler, bazen tabirle e, tüyleri <laughs> yok etmek gibi düşünebiliriz. Evet, bu şekilde bunları tamamlamış oluyoruz. E, çiçeklerimizi yaptıktan sonra benim düzeltme dediğim bir şey vardır. Şu şekilde çekin yaprakların ucundan. Sıkıca. Evet, bu şekilde çekiyoruz. Bir de söylemek istediğim bir şey vardı, onu unutmuşum. Çiçeklerinizin kökünü mutlaka yeşille başlayın. Ben burada yanlışlıkla beyazla başlamışım. Ek yeri çok hoş olmadı. Şimdi öbürünü de <clears throat> göstereceğim. Kökleri mutlaka yeşil yapın. Yeşil yaparsanız diktiğiniz yerler çok daha muntazam olur. Bu diğer bir ipucumuzdu. Ee, yeşil kökleri söyledim. Ee, temizlemeyi söyledim. Ee, bir de uçlarında eğer bunu öbür kısımda söyleyeyim. Şimdi bunu bir dikelim biz. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi tohum yaparak dikiyoruz. İlk önce tohumu yapmamız lazım. Yine halkamızı yaptık. Bir tane düğümümüzü attık. Alışkanlık olduğu için hep çeviriyorum. Alışkanlık olsun sizde de. Bir tane zürafamı yapacağım inşallah. Evet. Bugün neden böyleyim bilemiyorum. Bu çiçek başladığımdan beri bir zaten şey oldu. Aksilikler niye oldu bilmiyorum. Şimdi bir ileriye bir geriye şeklinde zincir yapacağız. Bir içine bir de olur ama sanki bir ileriye bir geriye daha kolay oluyormuş gibi. Zaten içte kalacak. Hazır tohum da kullanabilirsiniz ama bu şekilde bir tohum yapabiliriz. Daha sonra bir hazır tohumla da göstereyim ben size. Evet, bu şekilde bir tane çubuk çalıştık. Şimdi bunun içine beş tane zürafa yapacağım. Sonra uçlarını ikişer tane küçük küçük pipirik yapacağım. Kör ilmek.
Evet arkadaşlar, şimdi beş tane pipiriğimi yaptım. Bunun üzerine ikişer tane noktacık kör ilmek yapacağım. bir, iki. Hemen yandakine geçeceğim. İkişer ikişer tamamlayacağım. Sonra aralarını keseceğim. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz ve kökün başladığımız kısmına ipimizi bağlıyoruz. Bir tane daha düğüm atıyoruz. Sağlam olması için tek düğüm açılır çünkü. Şimdi orta kısmımızı alıyoruz. İğnenin tersiyle, bakın bu da çok önemli. İğnenin düzünden geçerseniz bir yerlere takılma ihtimali vardır. İğnenin tersiyle geçiriyoruz. Tam ortasından çıkartmaya çalışıyoruz. Daha önce açabiliriz dediğimiz yerden çıkarttık. Sonra yavaşça yerleştiriyoruz içine. Bir tane düğüm atıyoruz buraya. Sonra daha önce kökün ipini şimdi kesiyoruz. Daha önce kesmiyoruz bunu kesinlikle. Çünkü dağılır kökümüz. Evet, bu şekilde ortasını yapmış olduk. Şimdi tele, tele dikeceğiz bunu. Çiçeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Sivri uçlu bir makas ya da tığla bu alttaki kökümüzü açtırıyoruz. Daha önce söylemek istediğim yer şurası. Açılması gerekiyor demiştim size. Orayı bulup açacağız. Evet. Yani o orta kısmını açabilmemiz lazım. Açtıktan sonra yavaşça makası çevirerek çıkartalım. Teli Buradan yukarıya doğru geçiriyoruz. En zor kısmı burası. Diğer çiçeğimizi de yukarıdan aşağıya doğru geçiriyoruz. Tabii ikisi de ters yönde olduğu için birini zorladığımızda diğeri çıkabilir. Onun için çok dikkatli yapmamız gerekiyor bu kısmını. Çıkar, tekrar takarız. Yavaşça yerleştirdim. Çok şükür problem olmadı. Evet. Şimdi buradaki zürafaların kenarlarından dikeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi tel olunca biraz daha zor oluyor işler. Güzel görünüyor ama e, tel yapması, tele dikmesi oldukça zor. Şimdi alttaki zürafaya bir tane düğüm atıyorum. Çok dikkatli. Çünkü taktırırsam her an çıkabilir. Evet, şimdi tekrar kökten geçiriyorum iğnemi. Düğüm atmıyorum burada. Tekrar alttaki zürafaya düğüm atıyorum. Evet. Şimdi kökün diğer tarafından çıkartıyorum iğnemi ve oradaki yandaki zürafaya düğüm atıyorum. Yani çiçeğimi tamamen sağlamlaştırıyorum burada. Aynı şekilde bir tane daha geliyorum, düğüm atıyorum. Yani önemli noktaları bunlar. Çiçeğin yapılmasını zaten yaparsınız. Evet. Çok şükür problemsiz bir şekilde hallettik. Evet. Şu kenarındakini de kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi bu şekilde dikmiş olduk. Bitti çiçeğimiz. Kökümüz de yeşil olduğu için arkadaşlar ek yeri de belli olmadı. Gayet düzgün oldu. Şimdi hemen tomurcuğu anlatacağım hızlıca. Şimdi e, tomurcuk için bir tane üçlü kök başlıyoruz. Üzerine üç tane yaprak yapacağız. ikiden başlıyoruz, altıya çıkıyoruz. Tekrar sıfırlıyoruz. Kenarlarını dolanacağımız zaman mutlaka kenarlarındaki ipleri paylı bırakıyoruz. Bunu daha önce göstermiştim. Ee, aynı buradaki gibi, bu çiçekte yaptığınız gibi bir üstteki ilmekten başlayarak Etrafını dolanıyorsunuz. Daha sonra ikisini aynı iğneye alarak köşelerinden ekliyorsunuz. E, tomurcuğumuzu oluşturuyorsunuz. Daha sonra böyle bir tomurcuğumuz oluyor. Kapanıyor biraz. Aynı şekilde tohum yapıyorsunuz ortasına. Ee, burada da beşli kök başlıyorsunuz arkadaşlar. Altılı olmasın istedik. Hani daha bir, bir ilmek daha ince olsun diye düşünüyoruz. Burada da altı tane oluyor yukarıya çıktığımızla beraber. Bu sefer iki ilmek üzerine iki ilmek yaparak başlıyoruz yaprakları yapmaya. İpimizi bağlıyoruz. Yandaki ilmeğe geçiyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. İki ilmeğin üzerine iki ilmeğimiz oluyor. beşe kadar arttırıyoruz. İlk ilmeğimizi pipirik olarak bırakıyoruz. Bunları daha önce çok yaptık. Ee, sıfırlıyoruz daha sonra. Sonra aynı şekilde tohumlayarak buradaki telin üzerine dikiyoruz arkadaşlar bunları. Dediğim gibi ondan sonra daha şey, tüylerimiz falan olursa küçük iplikçiliklerimiz, onları korkutarak temizliyoruz. Daha sonra yaptığımız çiçeğimizi altında dikilecek kısmı var. Oradan kayığımıza dikiyoruz. Nasıl dikiyorduk? Ön yüzündeyim. Çiçeğimi ön arka yüzüne ama yüz tarafı bana bakacak şekilde yatırıyorum. Ondan sonra şu şekilde ortalıyorum. İkisine birden batarak dört ya da beş tane zürafa yapıyorum. O telin veya ilme, sizin ilmek büyüklüğünüzle de alakalı biraz. iki, bir şey, bir, iki. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ee, beğeniyorsanız videolarımızı beğeni atabilirsiniz. Pardon, elime takıldı bu sefer. Ondan sonra yorum yaparsanız sevinirim. Özellikle bundan sonra yapacağım işlerle ilgili hani siz e, istediğiniz işler varsa onları çalışabilirim. Hiç problem değil arkadaşlar. Ne istediğiniz her türlü işi çok rahat çalışabilirim. Aklınıza gelebilecek her türlü iğne oyasını rahat çalışabilirim ki bu örneği de mesela ilk defa çalıştım. Şimdi dört tane zürafam yaptım. Sıfırlayacağız bunu.
E, tepsiler yapabiliriz, taçlar yapabiliriz. E, aynı şekilde oyalar yapabiliriz. Havlu kıyıları, namaz örtüleri, istiyorsanız oda takımları, e, kumaş üzerine ya da tamamen iğne oyası. Yani siz isteklerinizi belirtirseniz ben de ona göre bir plan program yapmaya çalışırım arkadaşlar. E, ilgilerinize ve uyarılarınıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım e, uzun e, soluklu bir dostluğumuz oluşur. Şimdi sıfırladım ben. Üçgeni bitirdim bu arada. Ondan sonra teli kaldırıyorum. Bunu da daha önce birkaç sefer göstermiştim. Sonra etrafından geçiriyorum. Bunda yaprak olduğu için biraz daha zor. Bir sağdan bir soldan yine düğüm atacağım bunu arkadaşlar. Tabi gül olduğu için biraz daha zor olabilir. Takılmadan hiçbir yere inşallah. Haydi bismillah. Evet, bitirdik şimdi. Kestik. Ve yaprak, çiçeklerimizi, yapraklarımızı düzeltiyoruz artık. İşimiz bittikten sonra. Böylelikle arkadaşlar oyamızı tamamlamış olduk hayırlısıyla inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yaparak kullanırsınız inşallah. İyi günlerde. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.